Nefis bir ciğer tarifim var. Gerçekten bu şekilde yaptığınızda çok lezzetli oluyor. Yarım kilo ciğeri temizleyeceğim. Harika bir tarifim var. Ciğerleri öncesinde yıkadım. Şimdi size temizleneceği yerleri gösteriyorum. Şu yürek taraflarını öncelikle yağlarını mutlaka alın, temizleyin. İçinden bu şekilde bakın. Kan pıhtıları çıkar. Onları da güzelce çıkartıp ayıklayıp temizleyin. Onları güzelce böyle temizleyin. Dilerseniz şu şekilde bölerek de içlerini ayıklayabilirsiniz. Ben böyle sevmediğim için böyle yapmayacağım. Şu fazlalık taraflarını ayırın. Ciğerlerin de yağlarını alıyorum. Fazla yağlarından temizliyorum. Ciğer ve yürekleri fazla yağlarından temizliyorum. Daha sonra ciğerleri istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. İsterseniz daha küçük, isterseniz de daha büyük doğrayabilirsiniz. Ama zaten pişince ufalacağı için çok fazla küçültmüyorum ben. İkiye bölmenize gerek yok. Bu şekilde de temizlenebilir. Ben bu şekilde yaptığımda daha çok sevdiğim için ikiye bölmüyorum. Hepsini bu şekilde güzelce temizliyorum. Ocağımı yakıyorum. Ciğerleri tavaya alacağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağını tavaya aldım. Tavaya ciğerleri alıyorum. Güzel bir şekilde doğramadan önce ve doğradıktan sonra da yıkadım. Sonra tavaya aldım ciğerlerin üzerine yarım çay kaşığı kadar tuzu ekliyorum. Ve çok kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Bir orta boy soğanı ince ay şeklinde doğruyorum. Soğanı ne kadar çok kullanırsanız o kadar lezzetli olur. İsterseniz iki tane de bol soğan doğrayabilirsiniz. 10 dakika sonra kapağını açıyorum ve soğanları ekliyorum. Hafif sulu bir şekilde suyuyla ve yağıyla duruyor. 2 diş büyük sarımsak ekliyorum. Şöyle suyuna veriyorum. Çok fazla sarımsak kullanmıyorum bu tarifte. Sarımsak ön planda olmayacak. Soğanları da ekliyorum. Şöyle yayıyorum ve üzerine kapatacağım. Kapağını kapatıp tekrar pişiriyorum. 2 tane çarliston biber kullanıyorum. Dilerseniz yeşil, sivri biber de kullanabilirsiniz. Küçük bir tane de kapya biber doğradım. Çok fazla sert bir şekilde karıştırmıyorum. Ciğerleri dağıtmadan yumuşak bir şekilde bir kere alt üst ettim sadece. Şimdi üzerine kapya biber ve yeşil biberleri de ekliyorum. Güzelce yayıyorum. Şimdi üzerine en çok yakışan baharatı ekleyeceğim. Sizce ciğere en çok hangi baharat yakışır? Yorumlarda lütfen belirtin. Mesela patatese kajun baharatı çok güzel yakışır. Tavuğa da köri çok güzel yakışır. Ciğere de çok yakışan olmazsa olmazı bir baharat var. Onu da yorumlarda lütfen belirtin bakalım, bilebilecek misiniz? Şimdi bol bol işte o baharattan döküyorum.
Bakın 1,5 tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Çok güzel yakışıyor. Gerçekten çok lezzet veriyor. Ve biraz da tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Eklemiş olduğum baharat kimyondu sevgili dostlarım. Kimyon gerçekten ciğerin olmazsa olmazıdır. Dilerseniz bu esnada acı biber de kullanabilirsiniz. Bir kere şöyle karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmamaya özen gösteriyorum. Damak zevkinize göre pul biber. Pul biberden daha çok ben karabiberi daha çok yakıştırıyorum. Kimyon ve karabiber. İkisi gerçekten ciğere çok yakışıyor. Baharatları da ekledim. Kapağını kapatıyorum ve iyice yumuşayıncaya dek pişiriyorum. Tekrar kontrol ediyorum. İyice bütün sebzeler ve etler piştiyse tamamdır. Bu esnada tadına, tuzuna, baharatlarına bakın ve eksik gelen bir şey varsa ekleyin lütfen. Damak zevkinize göre ilave edin. Suyunu çekmiş. 2 dakika daha şöyle pişsin. Ocağı kapatacağım. Ciğerler, soğanlar, sebzeler biraz karamelize olsun. Daha sonra ocağı kapatacağım. 2 dakika daha pişmeye bırakıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişmeye bırakıyorum.
Sizler ciğeri nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Sonraki tariflerimi kaçırmamak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.